Evet arkadaşlar, yedi Temmuz Pazar günü sabah saat altıyı yirmi beş geçiyor. Arkadaşımın yanına geldim. Çağırdı beni, gel dedi. altıda çıktım. yirmi beş dakikada buraya geldim. Nasıl geldim bilmiyorum. Ya böyle yerlere gelirken toprak yok, toprak yol, asfalt yol gibi gözüküyor gözüme. O derece. Kendisi kayıkta gidiyor. Bakın kayıkta kendisi. Sağ olsun, seviyor bizi. Gel takılalım falan diyor. Böyle ya çok kullanıyorlar bu suyu ya. Su kalmamış, su bitmiş. Bakın ta buradayken şuraya gitmiş. dört metre azalmış. dört metre demek beş metre derinlik demek. Kıyıdan dört metre gitmesi beş metre derinliğin gitmesi demek. Yani böyle bir şey. on gün sonra kemerin orayı bulur su. Aşağıda Mağlova kemeri var. Mağlova kemeri. Arkadaşlar bakın şurada. Yaklaştırayım bakayım. Alabilecek miyiz kemere? Evet, şu iki dağın arasına dikkatli bakın. Mağlova kemeri var.